İnşaat sesi geliyor. Ne diyebilirim ki? Şu şurası. Neyse, benim gizlim saklım yok. Bu arada. Biraz menümüzden bahsetmek ister misin?
Patatesli yumurta.
Bu kadar. <laughs> Bitti.
Gerçekten bu kadar.
Yeşil çayımda ne yazıyor?
Alışverişlerinde geri dönüştürebilir e, ürünlere öncelik ver.
Ben de biraz yani kafa açmış yine.
Hoş.
Değişime izin ver, konfor alanından çıkmaktan korkma. Biraz onu yapıyor gibi miyim?
Evet. Yapıyor gibisin. Yapıyorsun. Gibi değilsin. Yapıyorsun.
Gibi.
Makinenin çalışma sesi.
This is heaven.
Heaven. Gerçekten.
Bizim bir haftadır çamaşır makinemiz bozuktu. Ve gerçekten üç poşet falan kirli biriktirdik. Bizim şey bitti mi? Deneme Allah'ın cezası depozito.
Depozito bitti mi? Güzel soru. Bilmiyorum. Keşke faturamızı ödeyecek bir akbabamız olsa.
Tadım kaçtı.
<laughs> Neyse.
Bugün akşam saatlerinde çok sevdiğimiz can dostlarımızla buluşmaya gideceğiz. Caddedeyiz bugün. <laughs> Çünkü ben
Konum neden cadde?
ben caddeye gitmek istedim. Canım caddeye gitmek istedi. Sebebi bu. Çok iyi oldu gerçekten köpük.
Benim için.
Bu doğru.
Ocean blue, I came home for you.
İyi gözükme challenge.
Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone.
Eyeliner zamanı. Ben de işte bu şarkıya dayanamıyorum <laughs> falan. Herkesin dayanamadığı bir Batu şarkısı vardır.
You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, Don't you wait for me. Tonight I won't be coming home for tea.
<laughs> Gerçekten çok kötü oldu.
Harbiden ama.
Neyse en kötü içecek olur.
Bir de bez acı sos falan yiyor yani. Tamam buradan.
Um, dı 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 dı.
Maybe.
Oğlum. En sevdiğim insanlardan biri olan
Arkadaşlar, Maybe ben Base.
Beyze ilk vlogumu izlettim. Ne, neler neler hissediyorsun?
Evet. İlk vlogumda birkaç acemilik olsa da çok güzeldi. Genel anlamda tek vlogu unutmam sıkıntım. Bunun dışında başka hiçbir sıkıntı yok. Geçiş queen diyorum ben. Ee, başka? Ya TikTok'takilere tek atarsın.
Hiç değil.
<laughs> Başka hiçbir şey yok.
Benim TikTok'um da var bu arada. <laughs> Falan.
Yiyeceksin kanka tabii onu.
Arkadaşlar yorum atmanızı istediğim bir konu var. Saçımı kestirmeli miyim? <laughs>
İnşallah YouTube'dayızdır şu an.
E başka nerede olacağız? Neyse saçın konusunda da bir yorum yapın. Şu an çok bakımsız. Asya'nın Instagram'da daha da çirkin fotoğraflar bulabilirsiniz. Asya'nın Instagram'ı. <laughs> Ee, böyle yani. Susu da şu an e, çok
Susu da burada. Susu'ya ilk defa bu kanal, Sure'ye ilk defa bu kanalda Susu deniyor. Ama genelde hep Susu denir.
Evet. Bu arada yakınlarımız Susu der. <laughs> Falan. Evet.
Sure'ye soralım. Sure ne düşünüyor ilk vlogumla ilgili? Zaten hiç kötü bir şey düşünsem de bu ikinci vlogum olduğu için.
Evet. Ben eee, az önce ikinci kez izledim ve tekrar vuruldum yani. Ben ben çok iyi olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Yalan, yalanı ya.
Gerçekten çok iyi olduğunu düşünüyorum. Asya zaten sürekli video hazırlayıp editleyen biri. Yani ben Asya'nın ilk defa editlediği bir videoyu izlemedim. Yani bilmem kaçıncı video belki. Ama e, kalite değişmiyor <laughs> gerçekten.
Konsept farklıydı.
Kalite hep hep rezil.
Beyz yürümeye başla. Beyz'i gidip almam yok mu?
Beyz hadi.
Ben buradan çok şikayetçiyim. Siyah hocam.
Merhabalar.
Sormadan ışık açtık, merhaba.
Beyz az önce
Diye ümit ediyorum.
Hayır, Kartal'a kadar açık.
yanlış yanlış yola giren arabaya laf ettikten sonra <laughs> çıkmaza girdi.
Kanka burası çıkmaz. Yanlış yol değil. Şehir daha
Nevşehir'e hapis
Nevşehir
kötülerini gördü.
çoklu.
Ama sakin ol.
zorlanıyor.
Bu arada iki dakika şurada kemerimi taksam hiç
Aynen.
E tak zaten çıkmaz sokağa girmişsin.
Evet tak tak.
Oğlum çıkmaz sokak tabelası mı var ya? Ey Allah'ım ya. Ben bu arada dedim ki buradan sağa dönüp sahile çıkarım.
Ey Allah'ım. Ey Allah'ım. Oh my god dedi.
Bu arada
Sure eldivenlerini göster.
Kim tutar seni?
müzik...
Sure Yaman Koper eldivenleri var Sure'nin.
Aa bir dakika.
Ama deri ceketim ve eldivenim var.
Arkadaşlar Sure deri ceketi ve eldivenleriyle Medcezir'deki ilk yılbaşı bölümündeki Yaman değil mi?
Abicim ne yapıyorsun? Biricik bir sus ya şu an.
Buraya koyacağım onu.
Adama yol vermeye çalışıyorum. Bu adam da...
Tamam. Abi biz <laughs>
Aa, araba geliyor.
O vay be! Burası da mı ters yön?
çok iyi dayandın Beyz.
Beyz düz karşıya geçemiyor musun?
Kanka.
Tamam tamam.
Ver bakayım. Annem de diyor ki biz sağda bekliyoruz. Tamam sensin. Şimdi buradan <laughs> dönüyoruz. Buradan dönsen problem olmuyor.
E, olmuyor tabii.
Hop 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 oğlum. İşini bekle ya.
Hey. <laughs> Um, annemlere geldim. Yorgunum. Biraz video editledim. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Lenslerimi çıkaracağım. Ve yatacağım. Abi yine çok derledim. Yani kesinlikle eyelinerlarım aynı değil. Oha, şurada ayna var. Abi ben niye havalı gloss süremiyorum ya? Ay gerçekten bugün yaptığım yol benim halis mi? Hayatımda birçok sebeple birçok ekibe, ekibe katıldım. Bugün e, okey'e dördüncü olmaya gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Ee, okey oynayacağız. Konum bildiriyorum. Kadıköy Alita Bilardo Kafe. Sure ne yapıyor diye soranlar olabilir. Kedi seviyor. <laughs> Herkes sakin olsun. Arkadaşlar biz okey oynayacağız diye burada buluştuk. Diğer iki kişi büyük ihtimal korkup kaçtılar.
Okey iletişimi.
İletişim zayıflığı. Sen bir insansın bak. Senin detaylara dikkat etmen lazım.